Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yaz mevsiminde nasıl dolduğunu şeklinde devam eden cümle fiilimsi, dolduğunu fiilimsi de kullanıldığından yapı yönünden birleşik cümledir. Fakat kış gelince bir ıssızlık çöker parkın üzerine cümlesi yüklem sonda olmadığı için yüklemin yerine göre devrik cümledir. Parkta ne çimen kalır ne çiçek. Burada N N bağlacı kurulduğu, N N bağlacıyla kurulan bir cümle olduğu için şekil yönünden olumlu görünse bile bu cümle anlamca olumsuzdur. Dolayısıyla olumsuz cümlede bu parçada kullanılmıştır. Soğuğa rağmen buradan geçenler kalınca giyinir, dolanırlar ifadesinde ise virgülle ayrılmış birden fazla yüklemi olan sıralı cümlede bu parçada vardır. Bu parçada eksiltili cümle yoktur. Buna göre cevap C seçeneğidir.